Bildiğiniz üzere bugün sabah saatlerinde İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yapılmıştı. Yapılan açıklamada ise hijyen operasyonu verilen operasyonda hanımağa lakaplı Güniz Akkuş, Nihat Karaarslan, Cenk Çelik, kardeşi Zafer Çelik gözaltına alınmıştı. Bu açıklamanın ardındansa Nihat Karaarslan serbest bırakıldı. Nihat Karaarslan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada gün doğarken kameralara ters kelepçeli görüntülerim servis ediliyor. Gün ortasında senle diğer operasyonların bir alakası yok denilip ifadem alınıyor ve serbest bırakılıyorum. Kahrın da hoş, lütfun da hoş Allah'ım. Evimdeyim ve dostlarımlayım. Karabağ'a kaçmayı da düşünmüyorum şeklinde açıklamalarda bulundu. Son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayalım.